Gel buraya. <laughs> Sana son bardağı içme dedim.
Sen içirdin.
Oh, çok yoruldum.
Ay.
Ay. Telefon içeride alıp geleceğim.
Ya.
Esra. Hazır ol.
Hazır ol.
O ne demek ya? Bekle, geliyorum.
Ay. Hadi.
Bekle, bir yere ayrılma.
<clears throat> Didem. Ya, hangisi benim kaplumbağam ya? Didem. Bu mu? Didem. Didem. Didem.
Hocam bu senin araba değil mi ya?
Benim arabam.
Geldim. Esra. Ay nereye gitti bu 2 dakikada ya?
Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz?
Ya.
Tamam, üşüme kısmını hallederiz.
Ne oluyor ya? Orada o benim arkadaşım.
Ya rahat bırak beni ya.
Bırakamam, arabamda uyuyamazsınız, kusura bakmayın.
Ya.
Esra!
Cem arkana.
Esra! Çekil, çekil, çekil.
Yok hanımefendi.
Çekil dedim sana önümden. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Hanımefendi sakin olur musunuz?
Bırak arkadaşımı, bırak.
Hanımefendi sakin olur musunuz lütfen?
Ne abartacak bir şey yok. Sen kimsin? Ne yapıyorsun benim arkadaşıma?
Al sen taşı o zaman.
Ah, taşırım ben arkadaşımı. Bir şey yapmam sana. İyi mi?
Ya. Ya.
Ay, Esra.
Tamam.
İyi misin? Çok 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 özür dilerim. Yani ben arkadaşım sarhoş öyle görünce yanlış anladım. Bir şey yapsaydım, buz falan getireyim mi?
Bence siz bana hiçbir şey yapmayın hanımefendi. Hangisi sizin arabanız?
Şu. Bu araba.
Nasıl? Ha. Nereden çıktı bunlar?
İçeriden.